Herkese selamlar, sevgiler, merhabalar değerli izleyenlerimiz. Selamun aleyküm, hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün şöyle bir işlerle uğraşıyoruz eşimle birlikte. Kolay gelsin sana da.
Sağ olun. Herkese merhabalar değerli dostlar. Ee, biz şey, damlamamızı faaliyete geçireceğiz. Tıkanan gözenekler var. Tedbir amaçlı e, kireç sökücüyü şeye çektik. Fıskısına. Üstünden geçeceğim. Bir de varilin içine atacağım. Suyla birlikte. Temizledikten sonra temiz su vereceğim. Ondan sonra içine e, kireç çözücüyle birlikte tekrar su vereceğim. Çözebilirse biraz biraz kireçlenmiş tabii.
İnşallah çözer. Biraz değil, benim kaç yıldır kullanıyorum bunu, beş altı yıllık. Şöyle göstereyim. Kireçlenme olmuş, akmıyor bazı gözenekler. Kireç sökücüyle bir deneyelim dedi. Ben alalım dedim. Bu, bunu biz bu sene kullanalım, seneye alalım dedi. Onun için bundan uğraşıyor. Damlamalarımızı açabilirsek iyi.
Biraz sonra şeyde düzeneğini kurarken de çeker inşallah. Temiz, temizliğinde falan.
Çok sıcak burada da bugün. Dün çok soğuktu. Poyraz esiyordu. Bugün de iyi.
Dışından çözüyor ama içinden bakalım.
Bayağı ekenlerin havalarını hep soğuk almış. Ben geç kaldı diye kızıyordum ama iyi ki biz bir şey dikmemiştik. Soğuk kavurmuş milletin çıkan şeylerini. Öyle bir geçelim de içine de kazanı hani depoyu şey tam full değil de yarım mı dolduracaksın? Kireç sökücü dökelim.
Bir de öyle bırakalım içine.
Hiçbir, hiçbir şey ekmeden. Bir öyle onu damlatalım, bir de normal su. Ekim ondan sonra yapalım. Şöyle büyük borumuz var. Biz ona ilave edeceğiz bunları. Birazdan da çekimini gösteririz sizlere. Damlama inşallah bugün kurarsak yavaş yavaş ben tohumlarımı ekmeye başlarım.
Açar ya, bunun böyle dediğine bakma. Zaten gözenekler
Fosurda diyor da bilmiyorum şu. Oralara sık da şu araya bir diğer geç. Şöyle bir güzelce açsa da dipleri sulu sulu aksa inse ağlar gibi. Aşırı derecede sıcak. Şöyle. Hasan Dağı'da kar az kalmış.
Bitirdin mi orayı?
Hmm.
Şu başa bir daha gel de. Şu başta biraz çok gibi. Yoksa kuruyunca mı öyle oluyor?
Kuruyunca tekrar görünüyor.
Hmm. Bir de içinden verelim. Dışından öyle fıs fısladın da. Bu taraf,
Bir, bir bütünü böyle verdik bakalım.
bu tarafta çok sıcak ya. Öbür taraf evin öbür tarafı şey olmaz herhalde. Şu arada çok
Tekrar açılıyor şeye.
kireç. Fosurdu orada.
Kuruyunca tekrar açılıyor.
Kireçleri görüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Kaç senedir kullandım ama. Bunun ömrü herhalde çok değil.
İşte iki üç senede bir değiştiriliyormuş da Serpil dört beş senedir kullanılıyor.
Beş seneyi de geçti.
Ama
Ara ara damlamıyorlar zaten.
açtı herhalde.
İnşallah. Evet sevgili izleyenlerimiz, biz damlamalarımızı getirdik. Kireç sökücüyle bir orada yıkadık. Şimdi de burada takma çalışmalarında yani yapıyoruz. Burada da suyunu azıcık doldurduk da çok doldurmuşsun. Bunun içine kireç sökücü dökeceğiz biz. Azıcık açalım, boşaltalım bunu.
Boşaldı bu.
Damlama sistemini biz böyle hani bazıları çeşme hortumuna da normal hortuma da yapıyormuş şuna. Benimki böyle değil. Bizim şu bidon olduğu için buraya büyük bir boruyla
Ana bir boru var, diğerlerine daha diyor.
oraya ilave ediyor. Evet. Hani takipçilerimiz yazmışlar işte bizde bir, bir tanesi bizde damlama yapacak. Damlama sistemini çekerseniz seviniriz diye. Damlama böyle.
Gel yanıma da çek bir yanında görsün adamlar.
Hani biz ana boruya monte ediyoruz. Şeye değil. Çeşme şeyine değil. Bozulmuş mu başlıkları?
Değiştiriyorum ya işte. Bazen hazır oluyor.
Hortum mu koydun bunun içine soğanı? Sulanmış da. İyi olmuş.
Önce şey yapıyoruz değerli izleyenlerimiz. Ee, sistem yeni baştan yapılacaksa normal borularını taktıktan sonra bunların delgeçleri var. Hangi aralıklarda yapmak istersen bunun delen aleti var, şöyle elde dönüyor. Ucu vidalı. Bunu da şu şeylerini lastiklerini önce sokup arkasından da contayı tutup
Conta diyorlar işte.
Hani böylece sokulmaz, girmez. Önce şu lastiklerini, contalarını açılmış deliklere sokup
Su kaçırmaması için.
Bozulmuş mu onlar?
içinde fire verenler var, bozulanlar.
Hepsi değil de. Değil mi?
Evet. Birkaç tanesi değişecek.
İyi, onlara dikkat et de yeniden alalım.
Dikkat et, şöyle hani içinde bir şeyler varsa bir de su verdim zaten hortumuna.
Bizimki bayağı bir eski olduğu için bu sene de idare edelim dedik.
O contaların üstüne şöyle soktuğumuz zaman olur ama direkt bunu sokarsa girmez. Bir contayla birlikte girmez.
Bu biraz uğraştırıcı da şeysi çok rahat oluyor. Ama bizimki kireçlenmiş dediğim gibi bayağı bir eski, beş altı yıllık.
Sökerken de lastiğiyle birlikte geliyor. Sökmesi öyle kolay oluyor. Takarken de böyle takılmaz. Lastik çıkacak. Yapmak isteyenler
Soğuk vurmuş bizim buralarda gördüğünüz gibi. İki gündür felaket Poyraz esiyordu. Cevizi de soğuk almış, bağları da. Hani sizin o tarafta geç bile kaldınız, ekmiyor musunuz diye. Ben ekmediğime şanslıyım. Ekenlerinkini hep soğuk almış. Stil falan da dikmediydim.
bizim burada
Zaten ben büyük çapta ekim yapmıyorum. Sadece işte domates, biber, salatalık. Onlar da hazır dikeceğim için yerini ayarlıyoruz şimdi biz sadece.
mahvetmiş cevizlerine baksana ya.
Soğuk almış. Evet.
Bağlar.
Bugün iyi gibi ya, bilmiyorum. Gece yine soğuk olabilir.
İyiye güvenilmiyor ki ya bizim buraların havasına.
Patatesleri, kabakları, mısırları ekenlerinkini hep soğuk vurmuş. Gerçi şeyler çatlar girer patatesler falan, mısır. Ama kabak çatlamaz. Yenilenmez yani. Bu borularda önceden tarla biraz küçüktü ya. Duvarı sen çekince büyüttüm. Bunlar eksik kalıyor.
Evet, değişti biraz.
Onlar da şey ulama mı yapacaksın, ekleme mi neyse. Dibe kadar gitsin diye.
İstersen beklerim.
Eklenecek iller var, dibe kadar dikelim madem şeyleri, stilleri.
Bunu da şeysi çıkarması biraz sıkıntı.
Contalarla mı?
Biraz dişli ya.
O sökerken de contayla birlikte mi çıkıyor?
Bunu sökmesi kolay olur, takması da böyle zor olur.
Şu hani sökerken conta orada kalsa da şey çıksa çıkmıyor mu öyle?
Yok, yan getiriyorsun çıkarırken de. Bunu böyle sökemezsiniz.
O da hep birlikte.
Diş var bunda, şu dişler var.
Ha, hep birlikte çıkıyor.
Hafif yan getire getire söken. O zaman
Ben sökemez miyim? Yardım etsem ben sökemem herhalde onu, bilmiyorum.
sen beceremedin.
Bu iş erkek işi gerçekten, senin yok hani ben bunu şey buldum da yaptırdıydım ilk. Ben beceremem bu.
Hırdavatçıyı de.
Ha?
Hırdavatçıyı buldum de.
He, satın aldığım kişiyi yani. Hırdavatçıyı o yaptıydı.
Soğanlarımızı Furkan sulamış da soğanlarımız bayağı yaşlandılar. Kıştan dikersen çok dikmişsin biraz. Şu öbür soğanlar bile diktiklerimiz şişmeye başlamış. Onlara bir daha su edelim de. Hani ben tohumlarımı hep ıslattım. Damlama sistemini bekliyorum. Şişsin. Ondan sonra tek tek ekeceğim değerli izleyenlerimiz. Bezelye tohumu aldım.
Damlamalı.
Dün tohumculara izin vermişler. Dediğim gibi pazar vardı. Sadece sebzeyle tohum satanlar stiliydi değil mi?
Hı hı.
Ben iki bardak, şu bardaklar da çok küçük.
Arada da geliyor ki pazar olması şart değil.
Şeyin içine de var ya, tohumların içine bardağı normal şey bardak değil. O bardağı nereden buluyorlar bilmiyorum.
Hı.
Şu kadar. İki bardak.
Tüccarlar, tüccarların karına bardak.
İki bardak fasulye aldım. Onu biliyor ya alacağın. on milyona verdi. Her sene beş milyon olan fasulyenin bir bardağı. Bir bor.
beş lira almış bir bardağı.
on. İki bardağı yirmi.
İki bardağı o. Öyle mi?
Neye? Bezelyeyi beşe verdi.
Ha, o bezelye.
Fasulyeyi ona verdi de bir boruyu ekmez yani bir bardak dediğin. İki aldım gayrı. İki bardak bezelye, iki fasulye.
Biraz da biraz da seyredek de.
Ee, iki buçuk bardak bamya aldım. Bu sefer çiçek bamyası diyor. İnşallah ondan çıkar. Geçen seneki Hint bamyası mıymış? Çok uzundu bilmiyorum. Gayrı satıcıların vicdanına. Bu sefer çiçek bamyası diye aldım. İnşallah öyle çıkar. Tek tek ekmeye çalışacağım yani. Bir damlama kurursaydı onu bekliyorum ben. Islı tohumlarım şu anda.
Damlamanda şuraya kadar hazır işte.
Mısırlarımı şey diyeceğim şimdi. Onları Furkan abi indirsin.
Arkalarını ulayıp
Onları.
arkalarını ulayıp bağlayacağım işte gerilerine.
Onları da ıslatayım da tohumunu. Furkan çatıdan bana onları indir. Onları ben şöyle şey diyeyim. Kovanın içine azıcık suyla onu da ıslatalım.
Tamam.
Tamam mı? Damlama sistemi de böyle işte. Baban böyle çıkarıp çıkarıp takacak. Şu ulamaları yapılacak.
Eklerini yapacağım arkalarını sonra.
Ekleri.
Hani zor uğraştırıcı ama yapılabilecek bir şey. Yapılması çok zor bir şey değil. Şu önemli olan lastiği çıkarmak.
O sistemi bilmiyorum ama boruya da takıyorlarmış şeye, şu hortuma. Çeşmeye direkt he.
Ha direkt mi? Direkt hortumu getirirsin. Onda da çoğaltma sistemi olacak. Hani artılar var ya. Onlardan yararlanır.
Kıvrandırarak gezdiriyorlarmış onu da.
He.
Onu bilmiyorum ben. Onu çeşmeye de takanlar var.
Hani üçlü. Hem şöyle bir de ortasında olan var ya.
Hmm.
O ortadan gideni hortuma takan geridekini çoğalttırır. Bunlardan ikili ikili çoğaltıp gidersin.
Biz ana boruya bağladığımızdan böyle tek tek oluyor. Onlarınki de çoğaltma oluyor herhalde. O sistemi bilmiyorum ben. Bizim depomuz pek büyük değil. Şöyle bir bidon yani.
yüz litrelik mi gayrı?
Ya şişmezse ben e, hem dolduruyorum hem de arkasından çeşmeyi açıyorum ilave olarak. Sulamayı yapıyorum. Hepsine birden veriyorum suyu. Şuraya da nohut ektik değerli izleyenlerimiz. Gördüğünüz önceki videolarımızda. İnşallah çıkar. Buraya da Furkan bir hortumuna şey gezdirse yine. Hani yağmurlama gibi şöyle şişsin de. Nohutlar kabarık içinde. Çabuk çıksınlar. Bana mısırları bir getir haydi. Evet, ben mısırlarımı indirttirdim Furkan'a. Şöyle. Kovaya üfeleyeceğim. Mısırlarımı görüyorsunuz. Islatacağım. Böyle kuru kuru ekmeyeceğim bu sene. Toprağımız kuru. Birazcık şöyle ıslansın yarına kadar. Ya da yarın ekmezsem neyse ekerim iki üç gün içinde. Bu mısır çok iyi oluyor. Böyle humuslu gibi oluyor araları. Bu sene hep diyorum ıslatmalı ekiyorum şeyleri. Her sene kuru kuru atıyordum toprağa. Yağmur yaşıyla çıkıyordu. Bu sene de biraz kurak. Hepsini yapmayayım da bitmez ne etmezse.
Her bir dişinden bir tane mısır çıkıyor.
He. Şöyle birer birer ondan mısır çıkar. Hı. Bizim işler böyle. Yavaş yavaş yapacağız. İki tanesi dursun da bitmezse diyorum öyle. Onlar da öyle şey diyeyim. Zaten bu sene cızı diyorum. Ben her tarafına böyle kurekle kaldırıyordum. O da iyi olmuyordu. Bu sene kaldırmayacağım değerli izleyenlerim. Sade düz iki boruya mı ekerim. Bakalım. Şiirin durumuna göre ekecek artık. Hepsinden ikişer tane bir ekeyim. İki mısır, iki fasulye, iki bezelye. Bamyayı biraz üç dört tane ekeceğim. Kalanlara hep şey domates, biber. Bir tane patlıcan bir sıra.
Pırasa ekmeyeyim diyorum bu sene.
Bekle yiyen yok ya.
Onu yiyen yok, yer kaplamasın. Şu soğanı sokarsak oraya dikivereyim öyle düz.
Hmm.
Şuraya, soğanın yerine. Bir bağ alayım ya da iki bağ oraya dikivereyim. Şu mısır yeterli. Şöyle. Ben birazcık suyla bunu ıslatacağım. Islı dursun burada. Birazcık kabarsın çabuk bitmesi için. Şunu da girip poşetine koyayım. Belki bitmezse yine kullanırım tohumu. Hı. Şunu da sobaya atalım. Yaz geliyor. Biz de o soba yakıyor. Ne yaz gelecek? Belli olmuyor ki hava. Akşamları biraz serin oldu mu azıcık fallatıyor yine de. Bayağı taktın mı? Açacak mı şeylerini?
Daha değil.
Değil mi?
Neyle açacağım? Daha uçlara bağlanacak.
Ek mi yapılacak? Ekler nasıl yapılacak? Ben ona hiç aklım çalışmadı.
Ben yapınca kafam çalışıyor da. Şimdi çalışmaz.
Şey oralara kazıklarını çakmadıktan sonra asıldıkça gelir ki o boru.
Kazıkları çakılacak. Asılınca gelmeyecek.
He, asılınca gelmeyecek.
Ondan sonra izleyenlerimize ben şey göstereceğim daha.
Neyse birazdan görüşmek üzere.
Birazdan devam edelim.
Evet, biz devam ediyoruz değerli izleyenlerimiz. Buralar kısa kaldı. Eskiki araziyi az büyüttük. Bunlara ben ilave yapıyorum. İlavenin de ne olduğunu zaten biliyorsunuz herhalde. Şöyle bir parçayla ilave yapıyor. Şöyle. İstediğimiz kadar uzatıp başlarına da tıpaları var. Tıpalarını kapatıyoruz.
Orayı ben geçen sene sen biraz daha çıkardıydın.
Burada nohut vardı. Biraz daha kısaydı.
Yo, duvarı çektikten sonra uzattım biliyor musun? Duvar yok gene kısaydı. Til vardı. Ben oraya nohut attıydım. Bu sene de nohut atmayacağım. Stil yapacağım buraya kadar. İlave yapıyor. Ben de şuradan yardım ediyorum. Tutuyorum şeyinden gitmesin. Ta buralara da ağaç mı çakacağım? Ne yapacağım?
Oraların gelmesin diye parça demir olsa demir çakarım, ağaç çakarım.
Demir yok şu anda. Şuralara şöyle ara ara şeyler çakacağız. Kazıklar yani. Şu boruyu çekelediğimizde büyük boru gitmesin diye. Şimdi onu da birazdan inşallah yaparız.
Suladım ne oldu?
Onu her gün öyle suyunu geç yüzüne bitene kadar, bittikten sonra da değme.
Sevmez bittikten sonra.
Suyu sevmez ki nohut, bitene kadar yaşın içinde olur. Şimdi her iş bitince bir şey, içerideki ilacı getireyim, kireç sökücüyü.
Hepsine vereceğim suyu.
Buraya bir boruların hepsine bir aksın az bir suyuna.
Bir daha paklesin ne var ne yok. Ondan sonra da kazıklarını çaktın mı bura tamam. Bana kalıyor. Ben de yarından itibaren herhalde ıslattığım tohumları ekmeye başlarım. Sırasıyla. Kalan yerine de zaten stil dikeceğim. Stil de bayramdan sonra olur. Zaten yarından önce bir gün bayram. Yarın da bakalım evleri bir temizleyeyim şöyle. İyice bayram temizliği olmasa da. Tipli bucaklı bir temizleyeyim. Ondan sonra şey edeyim. İkinin tavuğu ekerim şeyde. Keserle açıp kollerim, ona bakma. Sularsan daha iyi olur jillerini. Kavrulan şeye bak hele bakalım. Kavrulmuş. Soğuk mahvetmiş bunu. Demek ki ne biçim soğuk oluyor. Biz içeri kafamızı soktuk sobanın dibine de. Özellikle de ceviz çok dayanıksız.
Ceviz Akdeniz'de yetişir genelde.
Şu, şurada öbür tarafta bağlara bir şey olmamış. Şununla şu sırada iki üç tanesini almış.
Şu ceviz de iyi.
Ona da diyememiş. Şuna özellikle diyemiş, vurmuş. Bugün bayağı günümüzü burada geçirdik değerli izleyenlerimiz. Öğlenden sonra girdin değil mi? Sabah girmedik. Sıkı çalışıyor baban, hiç seslenmiyor.
Zaman daralıyor zaman.
Aynen.
İftar yaklaşıyor saat. Bir saat var gerçi de.
Anca yaparım işte bu ilaveler.
Sizin işin, sizin şeyle işiniz yok. Yemeğine. Siz burada işinizi tamamlan, yemek bana ait. Sadece bitti deyin, gelin yemeğin sofranın başına oturun. Az kaldı herhalde ya. Altta yaptın ya. Şu ortada beş altı bir şey var. Boru mu bitti?
He.
Furkan bir daha boru.
Bir daha boru götür.
Dur ben alayım.
Ya da sen al şuradan gel de. O boruları da toplayalım, düzelelim, kenara koyalım. Nohuttan fazla geçme, çiğnenmesin.
Ben akşam hangi saatte başka ne yapayım?
Herhalde yeterli olur, iyi o da.
Yeterlidir.
Ama akşam ettik. Bir saat kaldı şeye, ezana.
Neyse değerli izleyenlerimiz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Tam bitişini de yarın inşallah ekerken çekeriz. Şimdi daha biraz işi var. Buralara dediğim gibi şeyler çakılacak. Bu, bu yanda tamam oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar hepinize. Hayırlı bayramlar şimdi de.
Herkese hayırlı iftarlar.
Hoşçakalın. Uğraşıyorum ben daha.